Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Dikkatinize sunarım. Evet, ligin 9. haftasına geldik. 34 gol atıldı. Hakem hatalarının yoğun olduğu maçlar yaşandı. Tabii hakem hatalarının bitmeyen bir senfoni. Bu yıllardan beri böyle gelip geçiyor. Hiçbir şey de değişmiyor. Ne bileyim, hakemin de futbolcu ceza görüyorsa, teknik direktör ceza görüyorsa, yönetici ceza görüyorsa hakemin de ceza görmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki hakem ve hakimler ceza görmez. Onun için bu iş böyle gelip gider. Canı yanan yanıyor, yanmayan yanmıyor. O anda kazanan seviniyor, kaybeden üzülüyor. O hayat böyle gelip geçiyor. Şimdi Fenerbahçe, Trabzon Fenerbahçe maçı vardı. Tabii orada yöneticiler isyan ediyor da bu bugünkü mesele değil ki. Ben 55 yıldır bu işin içindeyim. 55 yıldır da hiçbir şey değişmedi. Başkan ağlamış, teknik direktör gitmiş, futbolcu yok olmuş. Kimin umurunda ki? Birilerinin keyfi olsun o kadar. Bu sadece bu spor branşında geçerli değil yani. Bütün spor branşlarında ne yazık ki haksızlıklar yapılıyor. Üstelik de kameralı inceleme olmasına rağmen hala bir şeyler düzelmedi. Ne yazık ki Türkiye'de bir şeyler düzelmiyor. Tabii vicdanlarıyla herkesi baş başa bırakmak lazım. Eğer insanlar vicdanı müsterihse yapacak bir şey yok. Demek ki onu öyle görüyor. Yapacak da bir şeyimiz kalmıyor. O zaman onu da öyle değerlendirmemiz gerekiyor. Türkiye böyle. Belki diğer ülkelerde de aynı şey sorunlar yaşanıyordur. Yurt dışında da aynı sorunları yaşıyoruz. Mesela geçen hafta oynanan işte Panathinaikos Fenerbahçe basketbol maçında gördük nasıl haklar yenildiğini. Daha önce Real Madrid maçında gördük. Bitmeyen bir şey. Diğer yani futbol maçlarımızda görüyoruz. Haksızlığa sürekli maruz kalıyoruz. Bu ülkemizde de ne yazık ki yaşanıyor. Bütün spor branşlarında yaşanıyor. Tabii insanların kendi ahlaklarıyla alakalı bir şey bu aslında. Tabii daha tabii ki insan hata yapabilir, yapmaz diye bir şey yok. Biz bunu ama hatayı en aza indirgemek en önemli konu bu. Fakat bunu sürekli tekrar haline getirdiğiniz zaman artık bu alışkanlık haline gelir. Acı gerçek bu. Bu bugün Fenerbahçe oluyor, yarın Trabzonspor'a, sonra Galatasaray'a, sonra Beşiktaş'a ve diğer takımlara ki Altay maçını görüyoruz. Yani adamların kazanmaması için her şey yapılmış gördüğümüz kadarıyla. Değil mi? Ya bu kadar olmaz. Rize maçına bakıyorsun gene öyle. Hani bitmeyen bir şey var. Hatalar zinciri devam edip gidiyor. Ne yazık ki Adana Demirspor maçında aynı şeyi gördük. Yani hakemin hataları var. İşte tabii futbolcunun da bireysel hataları yok mu? Var. Bunları da değerlendirmek gerekiyor. Sadece hakemi de suçlamak da o değil. Futbol zaten veya spor oyunlarında hata yaptığınız zaman kaybediyoruz. Hata yapmadığınız zaman kaybetmiyorsunuz ki, kazanıyorsunuz yani. Fenerbahçe, Trabzon Fenerbahçe maçı da böyle bir maçtı.
Bu maçta da mesela şöyle kırmızı kart verilmezse Trabzon Fenerbahçe'yi yenemez miydi? Yenebilirdi. Fenerbahçe Trabzon'u yenebilir miydi? Yenebilirdi. Tabii hakemin etkisi olmadan bir maç olsa daha güzel olurdu. Fakat şöyle söyleyeyim, bu maçı kazanmakla ne şampiyonluktan oldu ne de şey, hani kimse bir şeye ulaşamadı ama 3 puanı alıp liderliği kazanan Trabzonspor oldu. Tebrik etmek gerekiyor. Tabii ki zaten şöyle 23. dakikada tek kişi yani 10 kişi kaldığınız zaman maçı kaybetmeme ihtimaliniz yok. Ki karşınızda da Trabzonspor var. Bu sene de iyi futbol oynuyor. Sonuca odaklı. 10 kişi de kalsa mesela Trabzonspor daha atak oynuyordu. Fenerbahçe mesela bunu yapamadı. Eğer gol pozisyonlarını değerlendirseydi belki maç daha farklı olurdu. 10 kişiyle de maçı kazanabilirdi. Ama verilen penaltı, verilmeyen penaltılar bunlar sorun olan şeyler. Tabii kırmızı kart çok ağırdı. İlkinde sarı kart verilebilir ama ikincinde sarı kartı gerektiren bir durum yok. Aynı başka maçlara bakıyorsunuz. Aynı pozisyonların benzeri var. Penaltı da verilmiyor. Kart da verilmiyor. Ne yazık ki acı gerçek bu. Bir standart yok. Standart olmadığı için tabii hepimizin de konuştuğu gündem konusu olan bir şey oluyor. Belki de biz bunlarla oyalanma da üzere bırakılıyoruz mu? O da ayrı bir konu da onu da düşünmek gerekiyor. Tabii bu maçlar oynanacak. Bugün 1903, 5, 7 diye büyük takımları sıraladığımız zaman bunların döneminden başlamış bu bitmeyen senfoni, yurt dışından hakem de getirdiler. Tabii kulüplerin beğenmediği olmuş, maçı yarıda terk edenler olmuş. Yani bitmeyen bir şey, bu da bitmeyecek, devam edip gidecek. Ama bu olayı şöyle bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe yine böyle dolu dizgin giderken Samsunspor'la maçı yaparken Metin Diyadin'in ayağının kırılması, 2 kırmızı kart, 2 penaltı verilmesi ve Fenerbahçe'nin o zaman Joachim Löw teknik direktördü. Belki de başarıdan başarıya uçacaktı ama ne yazık ki Türkiye'de bu sistemi bir türlü yok edemedik. Biri ilerlemeye başladığı zaman önünü kesmemiz gerekiyor. Alttakilerin yükselmesi gerekiyor. Belki de öyle düşünüyorlar. Hani diğer mesela maç kaybeden takımların üstleri sıralara gelmesi için böyle bir şey de yapılmış olabilir. Ki kaç yıldan beri de aynı senaryoları görüyoruz yani. Mesela bir takım yeniliyor, diğerleri de yeniliyor ya da berabere kalıyor. Birini galip getiriyorlar, onu dengeyi sağlıyorlar. Yani inanılır gibi değil ne yazık ki. İlerleyecek. Hani şöyle söyleyeyim. Burada aslında bir şey değişmedi. Değişen ne biliyor musun? Trabzonspor'un da Fenerbahçe'nin de dikkat etmesi gereken son 7 maçı kazanmak. Trabzonspor şampiyonluğa giderken nasıl 7 maçta şampiyonluğu verdiyse ki Fenerbahçe'yle uğraşmayı bırakıp da kendi yoluna baksa daha iyi olur. O zaman Fenerbahçe 8. sıradaydı. Hala Fenerbahçe'ye uğraşılıyordu. O da ayrı bir konu da. Aslında gündem yaratmak için uğraşılıyor. Halbuki kendi işinize baksanız, futbolunuzu oynasanız, maçlarınızı kazansanız aynı şey Fenerbahçe için de geçerli. Ne yazık ki 4-5 yıldır da 26. haftada teknik direktörler gönderiliyor. Bunların da hataları var. Mesela sürekli bir teknik direktörle çalışılsa başarılar gelecek. Trabzonspor burada avantajlıydı.
Abdullah Avcı'yla yani 1,5 seneden beri çalışıyor. Güzel de bir ivme yakaladı. Zaten sahasında kolay kolay maç kaybetmiyor. 21 maçta da kaybetmiyor sanıyorum. Bu bir başarıdır. Tabii bunun da başarı devam edeceği belli. Ona göre de davranacak. Herkes şampiyonluk için oynuyor. Kazanmak için oynuyor. Kazanmak için oynamak zorundasınız. Oynamazsanız kazanamazsınız ki yani. Şimdi mesela şöyle, burada hakem verdi vermedi. Öbür maçta ne yapacaksınız? Şimdi daha önümüzde kaç tane var? 9, 38. Yalnız 29 tane daha maç var. Şimdi bunları kazanmadığınız sürece zaten bir yere gelemeyeceksiniz. Ama şu var. Kaybettiğiniz maçlardan ders çıkarmayı bilirseniz, ya daha doğrusu futbol oynayıp da gol atarsanız sizi kimse önünüzü kesemez. Şampiyon olmanız için kimse engel olamaz. Bak bunu kafanıza koymanız lazım. Bu şimdi sürekli bak şöyle söyleyeyim. Geçen sene Beşiktaş hakemler atandığı zaman başladı ağlamaya. Bu ağlamalar bitmiyor. Tamam bu hakemler bu kadar kötü de siz çok iyi misiniz? Bir de ona bakmak lazım. Ama hakemler hatalı kararlar veriyor. Bazen VAR'a gidiyorlar, bazen VAR'a gitmiyorlar ve takımların kaderleriyle oynuyorlar. Onu da bilerek mi yapıyorlar, bilmeyerek mi yapıyorlar? Onu da bilmek mümkün değil. Tabii onların gözünün açısından bakmak lazım olaya. Bir de onları dinlemek lazım. Neler oluyor olayı bilemiyoruz. Kapalı kutu olduğu için sadece biz dışarıdan yorum yapıyoruz. Aslında şöyle söyleyeyim. Belki de gündem değiştirmek amacıyla yapılan sistemlerdir. Onu da bilemiyoruz tabii. Ama gördüğümüz şu. Türkiye'de futbolun kalitesi artmıyor. Şimdi iyi futbol oynayan iki tane takım var. Şunu göz ardı etmemek lazım. Yani Trabzon falan değil. Atakaş Hatayspor artı Aytemiz Alanyaspor. Gerçekten futbol oynuyorlar. Ha Trabzonspor oynamıyor mu? Oynuyor. Fenerbahçe oynamıyor mu? Oynuyor. Beşiktaş da oynuyor. Trabzon'da oynuyor. Galatasaray'da oynuyor. Ama bu bambaşka bir ivme yakalamış gidiyor. Onun için bu takımlara dikkat edin. Yani futbolu çirkinleştirmeden oynayan takımlar. Bunlar da güzel. Mesela Altay. Altay'ın hakkı yenmedi mi? Yendi ama hiçbir şey demedi. Mustafa Deniz de konuşabilirdi. Yöneticiler de ama hiçbir şey demediler. Hakem gollerini vermediler. Penaltılarını vermediler. Yani inanılır gibi değil. Aynı şey işte Çaykur Rizespor maçında da vardı. Mesela Çaykur Rizespor'a 2 haftada zaten muhteşem hatalar, haksızlıklar yapılıyor ama hiç kimse de bir şey demiyor. Onların da hakkının aranması lazım ama kimse onların hakkını da aramıyor. Ne yazık ki işte şöyle söyleyeyim, 4 büyük kulüpte ki ama şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe'nin büyüklüğü tartışılmaz. Şunu da şurada söylemekte yarar görüyorum. Bütün takımların yani basketbolda İNG Basketbol Ligi'nin hepsini şifresiz veriyor. Sadece Fenerbahçe'ninkini şifreli veriyorlar. Bu da Fenerbahçe'nin çok büyük bir takım olduğunu gösteriyor. Yani burada neden bütün takımlarınkini şifresiz veriyorsunuz da Fenerbahçe'ninkini şifreli veriyorsunuz? Mesela bu çok önemli bir konu. Herkesin oturup düşünmesi gerekir. Şimdi mesela şunu da düşünelim. Voleybolda bak Vakıfbank yenilmiyor muydu? Yenildi. Evet, yapabiliyor musun? Yapabiliyorsun. Oynamadan hiç maç kazanılmaz. Bunu kafanıza yazmak zorundasınız. Bunu böyle kabul etmediğiniz sürece de başarı gelmez. Tabii ki hakemler hata yapıyor ama sizin önünüze bakıp futbolunuzu veya sporunuzu yapmanız gerekiyor. Bunu ben yağlı güreşleri de çekiyorum. Mesela orada görüyorum aynı hataları.
Büyük haksızlıklar yapılıyor. Ama yapan kendine yapıyor. Hesap günü geldiği zaman herkes hesabını vereceği için çok sorun değil. Herkes bir imtihandan geçiyor. Bu imtihanı başarılı geçmekte yarar var. Onun için de hakka, hukuka riayet ederek yaşarsanız ya da hayatınızı öyle düzenlerseniz daha başarılı olursunuz. Geleceğe yatırımdır bunlar. Ölüm var. Herkes bunu bilerek konuşursa, yaparsa daha iyi olur. Çünkü gelecekte bir hesaplaşma var. Her ne kadar dünyada kaçarsanız, kurtulursunuz ama öbür tarafta bu işlerden kurtulamazsınız. Hesap vereceğinizi düşünerek akıllı, uslu, hareketli ederseniz daha iyi olur. Yazık yani, emek hırsızlığı yapmanın anlamı yok. Kim olursa olsun. Bunu böyle bilmek lazım. Hakemlerin de işlerini çok iyi yapmaları gerekiyor. Mesela şöyle söyleyeyim, uluslararası başarı, niye uluslararası maçları yönetirken öyle hatalar yapmıyorsunuz da burada yapıyorsunuz? Bütün mesele burada. Bunu bir kez yazın bir kenara. Ya başka bir şey yapmanıza gerek yok. Nasıl dışarıya gittiğin zaman işte Almancılar adam gibi adam oluyorsa buraya gelince aynı adamlar oluyorsa işte aynı ona benziyor yani. Ne yazık ki bunu düzeltemiyoruz. Evet. Ligin açılış maçında Medipol Başakşehir ve Beşiktaş'la karşılaştı. Geçen yılın tekrarı oldu ama bu kez Beşiktaş 3-2 kaybetti. Emre Belözoğlu'nun gelmesiyle Beşiktaş, Medipol Başakşehir çok büyük şey mi yakaladı? Yok, bir günde bir şey değişmiyor. Aslında da yeni teknik direktör gelince futbolcular kendini göstermek için daha güzel futbol oynamaya çalışıyorlar. Daha düzenli oynuyorlar. Teknik direktörün gözüne girmek için Aykut çok mu kötü yönetiyordu? Hayır. Ama galibiyet gelmiyordu ve sonunda zoru başardı. Emre gelir gelmez hemen sihirli değnekle dokundurup da bunu yaptığını sanmıyorum yani. Birikmiş bir şey vardı, potansiyel patladı. Zaten Fenerbahçe'yi yendi. Bir de Gaziantep'i mi yendi? Evet. Bir de Beşiktaş'ı yendi zaten. Başka 3 tane galibiyeti var. Başka galibiyeti yok yani. Çok önemli 2, 3 maç kazandı yani. Bunlar da zaten ikisini Aykut'la kazandı. Birini de Emre Belözoğlu'yla kazandı. Beşiktaş geçen senenin şampiyonu. Çok iyi olması gerekirken takımı ne yazık ki bozdular. Ne yazık ki bu ülkede bu sorun yaşanıyor. Mesela Anadolu Efes hem Avrupa şampiyonu hem Türkiye Ligi'nde şampiyon oldu ama basketbol maçlarına bakıyoruz. Berbat vaziyette. Aynı Beşiktaş da o durumda. Şampiyon olan takımlar ne oluyorsa birdenbire sanki o kadroyu koruyup da devam etmiş olsa bence Şampiyonlar Ligi'nde de çok başarılı olurdu. Türkiye Ligi'nde de başarılı olurdu. Ne yazık ki bunu yapamadılar. Sistemi bozuyorlar. Sergen gibi biri de bunu nasıl yapıyor onu da anlamıyorum. Tabii Sergen'in elinde olmayan şeyler de vardır. Onu da düşünmek gerekiyor. Acayip bir durum var. İnanılır gibi değil. Aboubakar gitti, Beşiktaş bitti. Öyle düşünüyorum yani. Zaten o ligin son 7 maçında da onu göstermişti.
Demek ki çok etkiliymiş. Bir futbolcu değil, bence takım oyunu. Takım oyunu çok iyi olmasa eskiden Beşiktaş 3-0 yakalayana kadar bastırırdı ve kazanıyordu. Ama ne yazık ki onu yapamıyor. Medipol Başakşehir'i tebrik etmek gerekiyor. Şampiyon, eski şampiyon. Belki eski günlerine döner mi Başakşehir bilmiyorum ama bir maç kazandı. Bakalım gelecek maçta nasıl olacak? Onlar önemli. Lig uzun bir maraton. Ne olacağı belli olmaz. Her zaman gözünüzün önüne bakmak zorundasınız. İyi oynamanız lazım maçın sonuna kadar. Bunu yapmadığınız zaman rakibin kim olduğu önemli değil. Yenilirsiniz veya yenersiniz veya berabere kalırsınız. Evet, DZT Giresunspor da ikinci galibiyetini aldı sanıyorum. Ama Çaykur Rizespor'da işte kırmızı kart verilmesi, kendi kalelerine gol atması, işte bunlar orada da olan işte. Gerçi mazeretler başarıya engel değildir ama tabii kaç 12. dakikadan mı 10 kişi kalmak iyi bir şey değil. Giresunspor da son zamanlarda toparlandı. İyi oynamaya başladı. Çaykur Rizespor ne yazık ki galibiyet yüzü göremedi. Ama ilerleyen haftalarda mutlaka bir şeyler olacaktır. Hamza Hoca o işi düzelteceğine eminim. Hakan da zaten işini bilen birisi. Sürpriz sonuçlar alıyor. Giresunspor'da bakalım böyle devam ederse. Gerçi biri 18. sırada, biri 20. sırada değişen bir şey yok. Sadece 8, yani 2 maç kazansan her şey değişiyor ya da 3 maç üst üste de 3 puanlık sistemde. Demir Grup Sivasspor. Evet, kendi sahasında Fraport Antalyaspor'u ağırladı. Yine Demir Grup Sivasspor'un ne yaptığı bellisiz. Bir bakıyorsunuz muhteşem bir şeye imza atıyor, bir bakıyorsunuz. Evet, burada önce 1-0 öne geçti. Sonra Antalyaspor 2-1'i yakaladı. Sonra Demirspor Grup Sivasspor beraberliği yakaladı. Çok güzel bir maçtı. Orada herhalde Ersun Yanal işi bıraktı sanıyorum. <clears throat> Ama futbol olarak Antalyaspor zaten fena oynamıyordu da. Yani işte bir hoca gelmeyenle hemen her şey değişmiyor da işte. Yani gene beraberlikle gidiyor. İki takım da zaten geçen sene beraberliği çok seviyordu. Onlar devam ediyorlar. Adana Demirspor kendi sahasında umulmadık. Orada da yine verilen verilmeyen goller olayı vardı. Öznur Kablo Malatyaspor işte kendi kalesine gol atınca zaten handikapı kaptı ama iyi bir defans yapmaya başardı. Penaltılarını da vermedi Adana Demirspor. Verseydi belki maç 1-1 beraber olsa o zaman belki değişirdi o da. Ama ne yazık ki o da olmadı. Adana Spor ama yalnız şöyle söyleyeyim, kalecisi iyi değil. Tabii Malatyaspor'da defans ve kaleci çok iyiydi. Bence 3 puanı getiren de o oldu. Evet, Kasımpaşa Göztepe ile karşılaştı. Kasımpaşa kendi sahasında Göztepe'yi kaybetti. Aslında öne de geçti ama ne yazık ki galibiyeti koruyamadı ve Göztepe gerçekten zaten iyi oynuyordu ama sonunda da galip gelmeyi de başardı. Göztepe haftaya da bakalım Trabzon'la oynayacak, aynı performansı gösterebilecek mi bakacağız. Kasımpaşa da fena oynamıyor ama devamı gelmiyor ne yazık ki. Galibiyet alamadığınız zaman alt sıralara doğru inmeye başlıyorsunuz. Evet, Galatasaray 2 haftadır zar zor da olsa maç kazanmayı başarıyor.
Kaleci hatası, şu hatası, bu hatası. Galatasaray da zaten şanslı bir takım. Bunu da söylemek lazım. İttifak Holding Konyaspor zaten Galatasaray hiç yenemedi ki zaten yenebilsin. Ama iki tane de verilmeyen penaltısı var. Onları da söylemekte yarar var. Hakem hataları devam ediyor ne yazık ki. Tabii Galatasaray burada belki kızabilir ama gerçek olan bir şey var. Hani mesela bu Galatasaray olsaydı, verilmeseydi nasıl olurdu? Onları da düşünmek lazım. Ne yazık ki büyük şampiyonluğa giden takımlarda aslında iş yok. En iyi dediğimiz Trabzonspor, bakalım haftaya o da ne yapacak belli olacak zaten. Evet, Altay'ın golü verilmedi, penaltısı verilmedi. Bir sürü sorun, penaltılar işte ne yazık ki verilen penaltı iptal edildi. Çok acayip bir maçtı. VavaCars Fatih Karagümrük. Evet, berabere bitebilirdi bir maçta. Ama Altay'da mesela orada da isyan edebilirlerdi ama kimsenin isyan ettiği yok. Fatih Karagümrük kazandı. Fatih Karagümrük de zaten fena futbol oynamıyor. Zaten bunu da inkar etmiyorum. Ama Altay da güzel oynuyor. Şimdi bunu inkar etmemek lazım. Yani yenildi ama futbol oynuyor yani. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii şöyle söyleyeyim. Mesela mağlup duruma düştüğünüz zaman, defansı açık bıraktığınız zaman sürekli kalenizde gol pozisyonları yaşarsınız. Genelde de zaten sorunlar oradan kaynaklanıyor. Diğer takım defansa çekiliyor. Siz bu kez baskı yapmaya çalışıyorsunuz. Kontrataklarla gole gidiyorlar. İşte zaten evet işte şimdi Trabzonspor Fenerbahçe maçında da mesela öyle oldu. Gol yedikten sonra Fenerbahçe saldırınca 3. golü de yedi. Mesela Trabzonspor Fenerbahçe 23. dakikada 10 kişi kalan Fenerbahçe 5. dakikada öne geçmesine rağmen ne yazık ki devamını getiremedi. Eğer Mesut Özil'in vurduğu top da gol olsaydı, 2-0 olsaydı belki de Trabzonspor şu anda Fenerbahçe 3 puan alıp liderliğini açık ara devam ettirecekti ama yok yani yapacak bir şey yok. 19, 20, 21, 22 puana ulaşırdı zaten Atakaş Hatayspor. Değişen bir şey yok. Orada 2 puanlık bir fark var. O da değişmez yani. Yarın her şey değişir. Lider de değişir yani. Herkes akın akın yukarılara doğru geliyor. Trabzonspor kazandı. Trabzonspor'u tebrik etmek gerekiyor. Tabii Trabzonspor 10 kişi kaldıktan sonra adamlar tek kale oynamaya başladılar resmen. Orada da gol yememe imkanı yoktu. Altay'ın zaten bir sürü hata. Şimdi kalecilerin şu sorunu var. Kaleciler topu yakalamadıkları sürece bu kalenin gol olarak geleceği %100 kesin. Bak bir daha söylüyorum. Kaleciler topu yakalamak zorunda. Yumrukladıkları her top kalelerine gol olarak tekrar dönüyor ve bunu birkaç maçta gördük. Gol örneklerine baksınlar. Kaleciler bence iyi çalışmıyor demek ki. Altay'ın da sorunu var herhalde. Bilmiyorum yani. Tamam kurtardıkları var ama yediklerine de baktığınız zaman penaltıyı da kurtarabilirdi ama yatamadı bile yani. Altay bilmiyorum. Bir yerde bir eksiklik var. Bence dersine iyi çalışmıyor. Fenerbahçe de dersine iyi çalışmıyor. Mesela Trabzonspor'da yediği gole baktığınız zaman defansının iyi olmadığını görebilirsiniz. Bence daha hani maçın başında gol yedi ki bu büyük bir handikap. Bu ileride başına bela olabilir. Fenerbahçe'de golü attıktan sonra üstüne yatma alışkanlığından vazgeçip futbol oynarsa şampiyonun adaylarından olur. Ne yazık ki sonuna kadar mücadele etmeden başarı gelmiyor. Gol yemeden harekete geçmiyor kimse. Büyük takım da öyle, küçük takım da öyle. Bunu yaptığınız sürece de başarı gelmez.
Ya 2-0 öne geçiyor, oradan sonra yatmaya başlıyor Fenerbahçe'nin pis özelliği o bana göre. Trabzonspor mesela o da önceleri bastırıyor, sonra golü yiyor, sonra beraberliği zor sağlıyor. Dikkat ederseniz son maçlarda zaten hep öyle oldu. Geçen maça da baktığınız zaman. Evet, şimdi mağlubiyet olmayan tek takım Trabzonspor. Onu da göz ardı etmemek lazım. Tebrik etmek gerekiyor. Abdullah Hoca dersine daha iyi çalışıyor ama eksik olan şeyler var. Bunları düzeltmesi lazım. Bence yetersiz olduğu belli. Hatta aldığı futbolculara bakıyorum. Bir koordinasyon eksikliği Trabzonspor'da da var. Aslında o kadar tek kale oynamalara rağmen fark atmaları gerekirken ne yazık ki tabii 3-1 oldu da son dakikalarda gelen penaltı bilmem ne, penaltıyı da vermeyebilirdi hakem. Yani aslında orada mesela şöyle sarıldı sarılmadı olayı var ama tutmaması gerekiyordu. Tuttuğu zaman istersen dokunma, olay biter bu. Yani penaltıyı çalarlar. O kadar basit yani. Evet, Aytemiz Alanyaspor kendi sahasında Yukatel Kayserispor'u 6-3 yendi. Muhteşem bir futbol, muhteşem goller. Her iki takım da gerçekten futbolda gereken ne varsa yaptılar. Tabii Kayserispor'da bir golü kendi kalesine atınca zaten öyle düşündüğün zaman 5-3 bitebilirdi. Ama Kayseri de atabilirdi. İyi futbol vardı. Her iki takımı da tebrik etmek gerekiyor. 9 gol atıldı. Ligin bence en güzel maçlarından birisi. Zaten Aytemiz Alanyaspor iyi futbol oynuyor. Hikmet Karaman da zaten açık futbol oynatıyor. Korku nedir bilmiyor. Ona göre iyi futbol vardı. Çünkü atan kazanıyordu. Önce Kayseri öne geçti. Sonra Aytemiz Alanyaspor uçmaya başladı. Beraberliği Kayseri kendi sağladı. Derken Alanyaspor zaten hücum futbolunu oynuyor. Yani son 3 yılın en güzel futbol oynayan takımlarından birisi. Yani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Onun için de her iki takımın da Aytemiz Alanyaspor'a karşı doğru düzgün oynamadığınız zaman yenilirsiniz. Bu kadar basit. Aytemiz Alanyaspor da her an gol yiyebilir. Onun da açık futbol oynadığı için onun da handikapları var. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Atakaş Hatayspor. Evet. Ligin bence çıktığından beri en güzel futbol oynayan takımlardan Ömer Erdoğan'ı ayrıca tebrik etmek gerekiyor. Tabii geçen sene son 7 maçında tebrik etmiyorum. Onu söyleyeyim. Orayı kaçırmasa belki de şampiyon bile olabilirdi. Fakat bu sene daha da düzenli oynatıyor. Gerçi teknik direktörün verdiği talimatları futbolcu yerine getiremezse ne yapacak? Yani bir de öyle düşünmek lazım. Gaziantep Futbol Kulübü de fena değildi ama Atakaş Hatayspor sonuna kadar mücadele ediyor ve kazanmak için oynuyor. Gerçekten de bunu da başarıyor. Ayrıca tebrik ediyoruz. Ligin bence yıldızı parlayan tek takımı diyebiliriz. Yani zaten zirveye doğru da adım adım ilerliyor. Şu anda ikinci sırada 19 puanı var.
Şöyle söyleyeyim, bu bir tane beraber iki tane mağlubiyet. 18 gol attı. Üstelik de Trabzon'dan sonra en çok gol atan takım yani. Ve de az gol yiyor. Bir de o var yani, onu da düşünmek lazım. Gerçekten başarılı bir takım. Şu anda ligin en az gol yiyen takımlardan Münir gerçekten çok başarılı. Kolay kolay öyle fark, mesela Beşiktaş geçen sene 7 tane attıydı da nasıl attı onu da bilemiyorum. Bakalım eğer şimdi karşılaşacakları zaman aynı maç nasıl olur onu da hep beraber görürüz. Gol kralında Anastas Bakasetas da 7 golle şu anda zirvede yer alıyor. Evet, gelecek hafta oynanacak maçlar. Şöyle bir göz atalım. 10. haftada Öznur Kablo Malatya, Yeni Malatya Spor Altay'la oynayacak. Bence Malatya Spor kazandı Altay Adana'da ama Altay'a karşı çok dikkat etmesi gerekiyor. Altay iyi futbol oynuyor. Öyle kolay kolay da geçit verecek biri değil. Yenildi. Yenilmesine rağmen dikkat etmesi gerekir. Altay kazanabilir bile. Çaykur Rizespor, Kasımpaşa iki tane kazazede takım, bakalım ne yapacak. Çaykur Rizespor ilk galibiyetini alabilecek mi Kasımpaşa karşısında iki eski Galatasaray'ın çalıştırdığı takım. Bakalım ne yapacaklar. Gaziantep Futbol Kulübü GZT Giresunspor. Gaziantep'te sahasında iyi futbol oynuyor. Bakalım Giresunspor son haftalarda iyi yükselişe geçti. İki maçtır kazanıyor. Gaziantep kazanabilir de bilmiyorum ama şu anda bir durgunluk onlarda da var. İttifak Holding Konyaspor, Yukatel Kayserispor'la karşılaşacak. Evet, bu maç gerçekten muhteşem bir maç olur. İkisi de açık futbol oynuyorlar. Bence gollü beraberlik olabilir. Kayseri'de kazanabilir, Konya'da ama Konya kolay kolay maç kaybetmiyor ama geçen hafta ilk mağlubiyetini aldı. Göztepe, Trabzonspor. Evet, Göztepe'de uzun haftalardan sonra ilk galibiyeti, ikinci galibiyetini aldı. Trabzonspor şu anda lider. Avantajı Trabzonspor gözüküyor ama Göztepe'nin de ne yapacağı belli olmaz. Dikkat etmek gerekiyor. VavaCars Fatih Karagümrük. Atakaş Hatayspor'la karşılaşıyor. Evet, iki dişli takım. Yıllardan birbirine mücadele ediyorlar. Çıkarken de öyleydiler. Bakalım gülen taraf kim olacak? Karagümrük mü, Hatay mı? İkisi de galip takımlar. Ama tabii Hatayspor futbolu biraz daha üstün görünüyor ama bakalım Karagümrük de ona izin verecek mi? Fraport Antalyaspor Medipol Başakşehir'le karşılaşacak. Evet, bu maç da gerçekten zor bir maç olur. Çünkü Antalyaspor kazanamıyor kaç maçtır. Bakalım onun da 2 galibiyeti var. Onun da 3 galibiyeti var. Bakalım ne olacak? Antalyaspor galibiyet alabilecek mi? Hep beraber göreceğiz ama Medipol Başakşehir'de de işte Emre'nin gelmesiyle biraz hava yakaladı Beşiktaş'ın yendiği için belki bu maçta en kötü ihtimalle berabere biter diyorum veya ama 3 ihtimalli bir maçta olabilir. Demir Grup Sivasspor, Adana Demirspor. Evet. Adana Demirspor kendi sahasında kaybetti. Sivas'ta bakalım ne yapacak. Orada da Banatelli zaten hiç belli olmuyor ne yapacağı. Her an her şeyi yapabiliyor.
Bakalım orada da Gradel var. Çok güzel bir maç olacak. Yine beraberlik kokan bir maç mı diyorum. Belki öyle de olabilir diye düşünüyoruz. Sivasspor evinde de kazanması lazım ama bakalım ne olacak. Fenerbahçe Aytemiz Alanyaspor. Fenerbahçe için zor maç. Zaten geçen hafta kaybetti. Aytemiz Alanyaspor da farka koştu. Bakalım Aytemiz Alanyaspor Fenerbahçe'yi kendi sahasına yenebilir mi? Yenebilir de ama Fenerbahçe de fark da atabilir. Belli de olmaz. Açık futbol oynuyorlar. Ama sonuna kadar oynamazsa Fenerbahçe'nin de kazanma ihtimali yok. Maçın son dakikasına kadar hücumu kesmeden devam ederse kazanır. Yoksa kazanamaz. Beşiktaş Galatasaray'la oynayacak. Beşiktaş yarasını sarabilir diye düşünüyorum. Galatasaray iyi futbol oynamıyor. Vallahi bir tane Yunan var. Onun yani kendi şahsi yetenekleri dışında bir şey yok. Uzun toplarla ileriye doğru gidiyorlar. Eğer o ceza sahasında boşluk bulursa yazıyor. Yoksa yok yani Galatasaray'da da iş yok. Yani Beşiktaş bakalım ne yapacak? İşte her iki takımın da ayarların ölçüleceği bir maç, belki de 2-2 bitecek bir maç diye düşünüyorum. Hakemlerin etkisi olmasa Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. Evet, herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hakemlerin etkisinin az olduğu, futbolun güzel oynandığı günler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.